Sevgili dinleyiciler, C R I Türk'te ekonomi basını devam ediyor. Ben Kamil Erdoğdu. Bu bölümde Çin şirketlerinden bahsedeceğiz. Artılarından, eksilerinden ve bunu da Çin basınına dayanarak, özellikle de China Daily'nin yorumuna dayanarak yapacağız. Şimdi Fortune dergisi bin dokuz yüz doksan yılında dünyanın en büyük sanayi şirketleri sıralamasını derlemeye başlamıştı. Ve o zamanlar Global beş yüz şirket diye anılan en yüksek gelire sahip beş yüz şirket arasında Çin'in ana karasında şirket bulunmuyordu. Bugün ise, yani aradan otuz yıl geçtikten sonra Çin'in ana karası, Hong Kong Özel İdari Bölgesi ve Tayvan'da yüz otuz üç tane, o en büyük beş yüz şirketin yüz otuz üç tanesi burada bulunuyor. Yani buraları yüz otuz üç büyük şirkete ev sahipliği yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri yüz yirmi bir, Japonya ise otuz beş şirketle listede yer alınca hani Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu önemli konumu, özel konumu da daha iyi anlaşılabilir diye düşünüyoruz. Şimdi büyük şirketler küresel iş sistemlerinin kalbinde yer alıyorlar. Uluslararası ekonominin büyümesi, teknolojik ilerleme ve ulusal ekonomik dönüşümlerde merkezi bir rol oynuyorlar. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana küreselleşme eğilimi büyük şirketlerin çalışma ve rekabet etme şeklini temelden değiştirdi. Organik büyüme, aktif birleşme ve satın almalar yoluyla yüksek gelirli ülkelerde bulunan büyük şirketler üretim ağlarını, tedarik zincirlerini ve dağıtım sistemlerini bulunduğu ülkelerin çevresinde inşa etti. Ve Cambridge Üniversitesi'nden Profesör Peter Nolan'ın belirttiği gibi küresel endüstriyel yoğunlaşma derecesi gelişmiş ülkelerin birçok sektöründe büyük ölçüde arttı. Şimdi gelişmekte olan ülkeler ise endüstriyel gelişimlerini desteklemek, araştırma, geliştirme ve pazarlama gibi daha yüksek katma değerli faaliyetlerde kapasitelerini arttırmak için büyük işletmelere ihtiyaç duyuyorlar. Bununla birlikte yarışa geç katılan gelişmekte olan ülkelerin yeterli ölçüde ekonomi inşa etmesi de zor oluyor. Zira yüksek gelirli ülkelerin kurumsallaşmış şirketleri küresel iş sistemlerinin hakim noktalarını işgal ediyorlar. Güney Koreli ekonomist Kin Liu'ya göre büyük işletme yaratmanın zorluğu olarak tanımlanan büyüklük başarısızlığı gelişmekte olan ülkelerin orta gelir tuzağını aşmalarını engelleyen kilit bir faktör. Ekonometri çalışmaları göstermiştir ki, diyor China Daily gazetesi, Güney Kore ve Çin Halk Cumhuriyeti gibi istisnalar hariç çoğu gelişmekte olan ülkenin büyük şirket sayısı beklenenin altında kalıyor. Bu bağlamda Çin'deki kurumsal dev şirketlerin yükselişi dikkate değer bir başarı olarak görülmelidir diyor. Şimdi Çin'in ekonomik geçiş ve işletme reformlarındaki kademeli ve deneysel yaklaşımı başarının ardındaki ana etken olarak okunabilir diyor yine China Daily gazetesi. Çin'deki piyasa odaklı geçiş canlı özel sektör girişimciliğini ortaya çıkardı ve özellikle bilgi ve iletişim teknolojisi başta olmak üzere çok sayıda alanda devlet dışı işletmeler hızla büyüdü. Gelinen noktada Fortune Global beş yüzde yer alan en büyük yedi internet hizmet ve perakende şirketinin üçü Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ve e, bunlar dördü, yani üçü Amerika, bir dördü de J D nokta com, Alibaba, Tencent ve Xiaomi olmak üzere Çin'den çıkan şirketler. Yani e, bu en büyük yedi şirketin üçü Amerika Birleşik Devletleri'nden, dördü Çin'den. Reformlar ayrıca Çin'e ait devlet işletmelerinin de kendisini modernize etmesinin önünü açtı. Çin'in devlete ait işletmeler sektörünün yeniden yapılandırılması, Fortune Global beş yüzdeki Çinli şirketlerin çoğunluğunu temsil eden devlete ait şirket devlerini de ortaya çıkardı. Bu şirketler Çin'in enerji, ulaşım ve altyapı sektörü gelişiminde ön saflarda yer aldılar. Şimdi kırk yıllık hızlı büyümeye karşın Çin'in büyük şirketleriyle merkezi yüksek gelirli ülkelerde bulunan merkezleri dev şirketler arasında hala büyük uçurumlar olduğu kabul edilmelidir diyor China Daily gazetesi. Örneğin Fortune dergisinde Çin'in en büyük şirket sayısı olarak A B D'yi geride bırakmasına karşın toplam kazanç anlamında halen gerisinde. Çin'in araştırma ve geliştirmeye yoğun biçimde yatırım yapmasına karşın hala Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasında yer aldığı da açıkça görülüyor diyor China Daily gazetesi. Avrupa Komisyonu'nun endüstriyel Ar-Ge yatırım puan tablosuna göre iki bin on sekizde Ar-Ge faaliyetlerinin tamamını karşılayan dünyadaki iki bin beş yüz büyük şirket aynı zamanda küresel ticaretin yüzde doksanını elinde tuttu. Bunların arasındaki beş yüz yedi şirket küresel Ar-Ge harcamalarının yüzde on ikisini karşılarken Amerika'daki yedi yüz altmış dokuz şirket ise yüzde otuz sekizlik katkı sundu. Şimdi Çin'in büyük şirketleri uluslararası rekabet edebilirlik açısından küresel devleri yakalama konusunda hala nispeten erken bir aşamada diyor yine China Daily gazetesi. Çin'deki büyük şirketlerin gelirlerinin çoğu iç pazardan geliyor ve büyümek için giderek daha zorlu bir uluslararası ortamla karşı karşıya kalıyorlar. Son olarak Çin'in büyük şirketleri Amerikan şirketlerine kıyasla yalnızca çok az sayıda büyük sınır ötesi birleşme ve satın alma operasyonları gerçekleştirebildi. Çin'in kurumsal devlerinin yükselişi, Çin'in değişen küresel iş ortamında uyarlanabilir reformlarından ve endüstriyel gelişiminden kaynaklanıyor. Sürekli büyüyen ve giderek artan devasa iç pazar, Çin'in büyük şirketlerinin yeni yetenekler edinmesi ve dikkate değer şekilde büyümesi için bir alan yarattı, fırsatlar yarattı. Çin'in büyük şirketlerinin inovasyon yeteneklerini ve uluslararası rekabet güçlerini arttırması gerekiyor. Gelecek belirsizliğini korurken diyor China Daily gazetesi, Çin'in kurumsal devlerinin önümüzdeki on yılda nasıl performans göstereceği küresel iş sistemlerinin değişen manzarası üzerinde de derin etkilere sahip olacak China Daily gazetesine göre. Şimdi bu bölümde Çin ile ekonomide köprüler neden atılamaz sorusuna yanıt aramaya çalışacağız. Zira Çin basını da bu soruya yanıt aramakla meşgul. C G T N'in de bu konuda bir yorumu var. Bundan da bahsedeceğiz. Şimdi yeni tip koronavirüs hala dünyayı kasıp kavururken meydana gelen küresel ağır ekonomik etki neticesinde dünyadaki büyük ekonomilerde çeşitli seviyelerde ekonomik durgunluk ortaya çıktı. Zorlukları aşmak isteyen ekonomiler küresel tedarik ve endüstriyel zincirlerinde derin değişiklikler yapmaya hazırlanıyor. Gelinen noktada ekonomik küreselleşme tehdit altında ve tek taraflılık ile korumacılık giderek güç kazanıyor. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti ekonomik eğilimlerdeki tercihi yakından izliyor diyor C G T N. Çin daha fazla mı dışa açılacak yoksa içe mi dönecek? Yabancı yatırımlar için daha tercih edilebilir pazar mı inşa edecek yoksa yabancı firmaların çekilmesiyle ülke ıssızlaşacak mı? Bir ıssız bir çöl haline mi gelecek diye soruyor yine Çin basını. Beijing yönetiminin bakış açısına göre ulusal kalkınma ve refahın tek yolu dışa açılmaktan geçiyor. Çin'in kırk iki yıllık reform ve dışa açılma sürecinde edindiği en değerli ders de bu olarak gösteriliyor. Çin bu sayede yoksulluk zincirini kırarken dünyanın da en büyük üreticisi, en büyük ikinci mal tüketicisi ve en büyük döviz rezervine sahip ülkesi haline geldi. Çin için bugün de reform ve dışa açılma sürecinde ısrar etmek ülkenin kalkınması için tek gerçekçi reçete olarak da gösteriliyor. Yani buna da örnekler veriliyor C G T N'in yorumunda yapılan e, toplantılarda kısa süre önce Ekonomik ve Sosyal Çalışma Sempozyumu ve e, Merkez Komite on beşinci toplantısı. Buralarda Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in yeni kalkınma modelinin sadece iç tüketime odaklanmayacağını vurguladığına da işaret ediliyor. Ve e, Çin döngü sistemiyle, çifte döngü sistemiyle, yani hem e, dış ve hem de iç dolaşımı e, bir arada bulunduran, birleştiren bu çifte döngü sistemiyle e, dünyaya, dış dünyaya ve daha yakın ekonomik bağlar diğer ülkelerle kurmasını sağlayacağını ve pazar fırsatlarını de genişleteceğini düşünüyor Çin liderliği. Şimdi Londra merkezli bir düşünce kuruluşu olan Uluslararası Stratejik Çalışmalar Enstitüsü'nden David Ramirez analist, Covid on dokuz pandemiden sonra küresel ticaret ve tedarik zincirleri başlıklı bir makale yayınladı. Küresel tedarik zincirinde Çin'in kilit oyuncu olarak kalacağını belirtti. Çin ile ekonomik anlamda ayrışmanın mümkün olmadığının altını çizen analist bu bağlamda üç neden sıraladı. Şimdi birincisi, üretim Yeniden konumlandırılması ve tedarik zincirlerinin yeniden inşası son derece karmaşık, zaman alıcı ve maliyetlidir diyor. İkincisi, bazı Güneydoğu Asya ülkelerinde imalat sanayisi sürekli genişlemesine rağmen hala büyük ölçüde Çin ham maddelerine ve bileşenlerine güveniyorlar diyor. Bununla birlikte bu ülkelerin Çin'e kıyasla önemli altyapı sınırlamaları var. Bunu, bu da hatırlatılıyor. Üçüncüsü, Çin ekonomisinin boyutları ve nüfusu diğer ülkeleri gölgede bırakıyor. Çok uluslu şirketler Çin'de fabrikalar kurmayı seçiyor çünkü bu sayede bir nokta dört milyarlık potansiyel tüketiciye doğrudan erişim şansları daha kolay geliyor. Son veriler yabancı şirketlerin yüzde doksan dokuz virgül birinin Çin'de yatırımlarına ve operasyonlarına devam etmek istediğini, Avrupa Birliği'ne mensup şirketlerin yüzde seksen dokuzunun ise tedarik zincirlerini bu ülkeden çıkarmak istemediğine işaret ediyor ve buna Amerikan şirketleri de dahil. Bu konuyu bir sonraki bölümde akademisyen Altay Atlı ile konuşacağız ve bir anket düzenleniyor. Ankete katılanların yüzde yetmişi e, Amerikan şirketleri arasında düzenleniyor. beş yıl içinde Çin'de kalma noktasında iyimser ve yüzde yetmiş beşi ise pazarlarını koruyarak yatırımlarını genişletmek istediklerinin altını çiziyor. Evet, Çin'deki yatırımlarını ve varlıklarını arttırmaları için bir yabancı yatırım projesi de başlatıldı Çin'de çok uluslu şirketlerin. Şimdi C G T N ekonomide kapsayıcılık her zaman büyüklük getirir diyor. Çin kendi gelişimini dünya olmadan ilerletemeyeceği gibi dünyanın da bir o kadar refah için Çin'e ihtiyacı var. Kapılarını açan Çin dünyadaki diğer ülkeler için fırsat kaynağı olmaya devam edecektir diyor C G T N.